90'ların hem ruhunu hem de eşyalarını çok seven kızıma eski telefondan lamba yapıyorum. Bit pazarından bulduğum telefonu ilk olarak tamamen söküp temizledim. Kirden, pastan, hatta böceklerden kurtulup dönüşüme başladım. Malzemeleri telefona uygun hale getirip en önemli kısım olan ahizenin içine led ve kabloları döşedim. Buradaki mantık ışığın tamamen ahizenin içinde kalması. Böylece güzel kızım lambayı kullandığında ışık gözünü almayacak. Şimdi gövdeye geçip açma kapamayı nereden yapacağıma karar verdim. En uygun yer ortadaki tuş oldu. Uygun derken yine de mekanizmayı oturtturmak için epeyce kesip biçmek gerekti. Ahizenin ve ışığın istediğim gibi sabit kalabilmesi için kalın bir teli kablonun yanına bantladım ve üstünü orijinal bobin kablosuyla doladım. Teli gövdeye montajladıktan sonra son düzeltmeleri yapıp artık telefonu toparladım. Nihayet en heyecanlı yere geldik. Denemeyi yapıp kızımı odasına çağırdım. Kızımın mutluluğunu görmek tüm yorgunluğuma değdi. Peki siz nasıl buldunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.